Cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İşte bazı YouTuber'ları izliyorum da böyle ne bileyim Türkiye'yi kötülüyorlar. Yok bilmem şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Yok virüste devlet bize bakmıyor, yok devlet şöyle yapmıyor, yok devlet şöyledir böyledir. Kardeşim ben yurt dışında yaşıyorum. Mesela ben Rusya'da yaşıyorum. Vallahi Allah Kur'an hak için buranın devleti bir gram adama yardım etmiyor. Bir gram. Şimdi diyor ki virüs gene, gene çoğalmış. Kardeşim önlemini almazsan, maskeni takmazsan, mesafeni korumazsan herhalde bu virüs gene türeyecek. Bak mesela Rusya'da da öyle. Kimse kuralları takmıyor. Sadece başkenti Moskova'da, tamam o da orada Putin var diye herkes kurallara uyuyor. <coughs> Ama diğer şehirlerde yemin bile olsun pazara git, mezara git. Full dolu millet, maskesiz. Kimi de Türkiye'yi eleştiriyor, diyor ki ya kardeşim Türkiye'de hayat pahalı, hayat şöyledir, hayat böyledir. Vallahi kardeşim Türkiye'de iş var ama adamın götünde iş yok, biliyor musunuz? Adam çalışmaya iş yok. Hay. Avrupa'ya gidiyorlar mesela, örneğin Almanya'ya, ne bileyim başka ülkelere gidiyorlar. Orada affedersin bok yalıyorlar. Türkiye'ye gelip de hava atıyorlar. Ya biz işte Almancıyız, yok efendim biz Avrupalıyız, Avrupa'da çalışıyoruz. Vallahi kardeşim hiçbir ülkede bak, hiçbir ülkede bak mesela buranın insanları 2 gün çalışır, 2 gün izin alır. Ama biz eşek gibi çalışırız. Elde avuçta yok, yok, yok. Ama onların yaşantısı bizden daha güzel. Yani hiç kimse Türkiye'yi kötülemesin kardeş. Eminim bu Murat Gök müdür, Göt müdür nedir o Almanya'da yaşayan bir tane o Almanların götünü yalayan. Önce onun videolarını beğenerek izliyordum. Sonra bir baktım adam yani işi siyasete döktü. Yani işi siyasete döktü. Yok devleti karalamalar, yok efendim bilmem. Ya yönetimi kötüle, ben ona sözüm yok. Ama Türkiye'yi kötüleme lan şerefsiz. Gitmesin orada Almanların bokunu yalıyorsun. Yok efendim Murat Göklem'dir, Ökmüdür, rakı keyfimiş yok efendim. Karısını da karşısına almış aman abi, sen dersin büyük bir bok yiyor aman abi. Videolar yapıyor. Göt veren adamda böyle hasil biraz şeref olur lan. Gitmesin orada o da adam olmuş, gerçekten adam yerine koyan yok ki. İşte böyle bazı böyle senin gibi sen takipçilerine bakıyorum da böyle senin gibiler, biliyor musun? Kardeşim her şey demişler, davulun sesi adama uzaktan hoş gelir. Bir de gelin içindekini yaşayın yani, görün.
Benim Türkiye'mi hiç kimse kötüleyemez kardeş. Ben Türkiye'me aşığım. Bak ben kendim Kürdüm. Kürdüm. Ama Osmanlı'yı seven, Türkiye'mi seven, bayrağımı seven, dinimi seven, Kur'an'ımı seven, sancağımı seven bir Kürdüm. İyi koyda bir milliyetçiyim ben. Yani böyle hiç böyle videolara gerek yok kardeşim. Şu an bu virüsten dolayı bütün dünya herkes şu an kötü. İş yok. Bak ben 3 aydan beri işsizim. Ama buranın devleti bana var ya bir köpük gene yardım etmemiş. Bir köpük. Ne diyorsunuz lan siz? Gene Türkiye'de Allah'a çok şükür gene devlet size bir TL'nizi vermiş. Ha adam sana ceza yazıyor. Çıkma kardeşim, sokağa çıkma kardeşim. Ha bak gene çoğaldı. Bak gene Türkiye'de gene çoğaldı. Yapmayın kardeşim, yapmayın. Yani biraz kurallara uyun. Yani zar diyorlar ki efendim Avrupa'da yaşıyorlar, evet gül gibi geçiniyorlar. Vallahi var ya kardeşim buralar rezillik rezillik. Kim ne diyorsa desin gelsin yüzüme karşı söylesin. Kimse hava atmasın. Bizim Türklerin hasiyetini biliyorum anasını satayım. Adam Türkiye'den buraya Rusya'ya çalışmaya gelir. Bakarsın adam karı kız peşinde. Bütün parasını yer içer. Çoluk çocuğuna para göndermez. Rezil kepaze gelir burada Rus kızlarla yer içer alem yapar. Cebinde de 5 kuruş parası kalmaz. Ondan sonra Türkiye'ye gider. E neymiş efendim paramı vermemişler. Ben çok öyle insanlar gördüm kardeşim. Hiç kimse vallahi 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 bak Türkiye bomba yer. Bakma sen. Ha, hayat pahalı olabilir. Ona sözüm yok. Biraz kanunsuzluk var. Ona sözüm yok. Ama kardeşim hiçbir zaman için Türkiye'mi ben kötülemem. Ora ben vatanımdır. Ölsem de beni oraya gömecekler. Yani hiçbir zaman için vatanımı başka bir ülkeye satmam. Allah'a çok şükür. Yani demek istediğim o. Vallahi kardeşim şu an bütün dünyada yani hayat kötü. Durmuş. Eskiden ben burada alıyordum mesela 1000 dolar. Örneğin 1000 dolar maaş alıyordum. Ama şimdi düşmüş 600-700 dolara. 600-700 dolara daha şu an iş bulamıyorum kardeşim. Her taraf kapalı. Şu an ben değil, benim gibi milyonlarca insan var bu Rusya'da. Millet kan ağlıyor. Ne diyorsunuz lan siz? Gene bizim Türkiye'de Müslüman Müslümana yardım ediyor. Komşu komşusuna yardım ediyor. Ulan burada ölüp gebersen burada senin komşun <coughs> kapıyı çalıp da lan komşu aç mısın tok musun demez demez. Onun için Türkiye'nin kıymetini bilin kardeşim. Hadi kalın sağlıcakla.